Hmm, yapmaya çalışıyorum ve bitirdim.
Bitmedi.
Ha, ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Yapıldı mı? Hadi bir cevap verin. Ne olmuş? Ne olmuş? Bebek doğdu mu? Ne oldu? Doğmuş mu? Her bebek doğduğunda giderim ama bu sefer gitmeyeceğim. Çünkü biliyorum cevabı. Söyler misin? Lütfen. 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 Söyleyemem. Çok üzülebilirsiniz.
Sikmiş inşallah.
Maalesef birazcık uzaklaşabilir misiniz? Lütfen. Açıklıyorum.
Yok.
Sonuçlarımda bitti. Bebek doğmadı. Ne?
Ağlıyor çocuğu.
Hı hı. Dırırın, dın dırın dın.
Bu da durmuyordu, durmuyordu.
Din don din din. Din don din din. Bitti.
Babası olmayan böyle oluyor ha. Babası olmayan çocuk böyle oluyor.
What?
Babası olmayan çocuk ya orospu oluyor.
What? No, no. No, no. Oh, no, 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 no. Go, no. Go, no. Oh, no, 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 no. Oh, no. Go, no. Oh, no, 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 no. Oh, no. Oh, no. Oh, no, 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 no.